Project ikonuna tıkladığımda MagiCAD'in bütün bilgileri ve bütün materyallerine buradan ulaşabiliyoruz. Burası bizim en önemli ikonumuz. Mesela burada bir havalandırma sistemini açtığım zaman dört adet sistem görüyorum ve bu dört adet sistemi sağ tuşla kopyalayıp tekrar başka bir sistem olarak yapıştırabilirim. Veya mevcut bir sistemi değiştirebilirim. Veya mevcut bir sistemin hesabını değiştirebilirim. Bütün bunları bu soldaki Project ikonunun içerisinden yapıyorum. Project ikonunun içerisinde ulaşamayacağım MagiCAD'in hiçbir yeri yok. Bu sol taraftaki ikonla ulaştığım noktaların bazılarını Change Properties ikonundan da ulaşabilirim. Ama burada ulaştığım zaman içerisinde her türlü müdahaleyi yapabiliyorum. Yeni bir sıfır dosya oluştururken de hemen onu kısaca anlatayım. Daha önceden oluşturduğum D W T dosyası açıyorum ve Project ikonunu tıklıyorum. Bana save'lemem gerektiğini söylüyor. Burada herhangi bir dosya ve dosyanın içerisine save'liyorum. MagiCAD'e dönüştürmek için Project ikonunu tuşluyorum. Burada daha önceden yapılmış bir E P J dosyası var. Hayır, ben yeni bir dosya oluşturmak istediğimde burada Yeni bir isim girip sarı dosya, yani konumunu ve aynı zamanda E P J dosyası. Bu E P J dosyasını biraz önce çizdiğim veya aylar yıllar önce çizdiğim herhangi bir projeden de alabilirim veya sıfır da oluşturabilirim. Eğer ki bu E P J dosyasına girdiğim vakit, evet, şu anda MagiCAD'i oluşturdum. Artık bundan sonra bu çizim içer, bu D W G içerisinde çizim yapabilirim. Gördüğünüz gibi hemen dosya oluştu ve dosyanın E P J, L I N ve Q P D dosyaları, kaydettiğim dosya ise buydu. Project komutundan, ikonundan sonra Preferences. Şimdi buradan ne yapabiliyoruz? Bir bakabilirim. Buradaki görüntü gördüğünüz gibi iki D mi üç D mi buradan bakacağım. Ve burada bütün görüntülerin hepsini üç boyuta çekiyorum. Bütün hepsi gördüğünüz gibi üç boyut oldu. Yine buradan e, dimension e, yazıları, bunlara müdahale edebilirim ve buradan alanların gözükmesini veya gözükmemesini isteyebilirim. Buradan yine hidden line type'larına müdahale edebilirim. Buradaki ikon bu işe yarıyor ve bu electrical'da kullanacağım. Ee, yine aynı şekilde üç boyut, iki boyutlu görüntü objeleriyle müdahale edebilirim. Peki buradaki ikonda ise Preferences. Preferences'in içerisinde bunu mesela tek boyut eğer ki yaparsam şu şekilde böyle bir ibare çıkıyor ve line type renkleriyle buradan oynayabilirim. Bunun zaman yanında user, yani kullanıcı preferences. Burada da yine lokal e, ve connect cold pardon cold ayarlarını ve proje datasını, yerini, bu gibi şeyleri değiştirebilirim. Ve altındaki ikon clear. Clear ikonuna bastığım zaman Ne yapabilirim? Buradaki sarı çizgileri, mesela diyelim burada bir sarı çizgi var. Bu sarı çizgiyi buradan kapatabilirim. Altındaki ise normal AutoCAD'de kullandığımız Purge ve Audit komutları. Bunlara buradan müdahale edebilirim. Yine burada başka müdahale edebileceğim ikonlar ve I F C Export yine altında Import Export. Burada çizdiğim planı I F C Export yaparak Revit'in içerisine atabilirim ve aynı zamanda buradaki ikonla da otomatik kolon şeması çıkartabilir ve P D F olarak dosyamı çıkartabilirim. Yine de bunlar da onların ayarları ve geldik buraya, Update Drawing Data. Bu ikonu tıkladığım zaman AutoCAD'deki Purge ikonu gibi bütün layer'ları, bütün çizimi olduğu gibi tekrardan göze geç-, gözden geçiriyor. Ve altındaki, e, ikon ise Show Message, yani çizim esnasındaki çıkan mesajlara ulaşabiliyorsunuz. Ve Update ikonu buradan yine MagiCAD'in serverına bağlanıp serverında indirebileceğimiz yeni ne olabilir? Mesela yerden ısıtma bağlantısı veya başka bir, e, eklenti olabilir. Bunları buradan indirebilirim. İnternet üzerinden bağlandığı için şu anda biraz tabii ki zaman alıyor. Evet, neler indirebileceğimi bana burada koydu. Mesela Swegon'un yine altmış dört bitlik ne diyor? Ee, sekiz nokta bir Ventilation Piping, Ventilation Piping, Waterborne sistemini indirebilirim. Ve duct komutu. Bu komutu aslında hiç anlatmaya gerek yok. Buradan direkt kanal çizimine geçiriyor, geçiyoruz ve burada damperler var. Damperler, yangın damperleri, susturucular, clean, clean cover ve other pipe'da neler var. Burada ise yine çeşitli susturucu ve, e, S parçaları var. Evet, buradan yine Menfezlere geldik. Air Device. Air Device'ı anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Fan var. Fanlarımıza buradan ulaşabilir ve bu şekilde server'a bağlanıp fanlarımızı server'dan paletimizin içerisine indirebiliriz veya buradan filtreleyebiliriz. Evet, burada da distribution, distribution box var. Distribution box'ta bu şekilde bir kutucuk yapabiliyoruz ve bu kutucuğa herhangi bir bağlantı ne olabilir? Havalandırma kanalı bağlantısı olabilir, spring bağlantısı olabilir. Genelde cihaz için kullandığımız veya hava santrali için kullandığımız bir kutucuk. İçerisine her türlü şeyi bağlayabiliriz. Evet, burada da fan coil'ler ve yine dört yöne üflemeliler ve buradan yine server'a bağlanarak istediğimiz menfezi veya klima cihazını buradan server'dan paletimize alabiliriz. Burada borularımız geliyor ve borularımızın yanında vanalarımız var. Vanalarımıza hemen kısaca bir göz atalım. Zon vanaları, radyatör vanaları, stop vanaları ve diğer vanalar. Yine buradan dediğim gibi server'a bağlanıp bütün vanaları burada search'le de filtre edebiliriz. Evet, bu şekilde bayağı bir vanamız mevcut ve buradan seçtiğimiz vananın sembolünü değiştirebiliriz. Ülkelere göre burada kodlar var. Yani buradaki ülkeyi kaldırdığımız zaman kullanılan gösterim şekli otomatikman buradan çıkmakta. Mesela şu Rusya dedik, kaldırdık ve Çin dedik, kaldırdık. Yine İsviçre'yi kaldırdık. Buradan hangi ülkenin çarpısını kaldırırsam o ülkenin gösterim şekli otomatikmen buradan da bu şekilde kalkıyor ve azalıyor. Evet, şu anda dört ülkede gösterim şekli buymuş zon vanasının. Tekrar buradan Çıktım ve buradan kolektöre geldim. Bu şekilde bir kolektörümüz var. Kolektörün sayısını buradan değiştirdiğimde otomatikman gördüğünüz gibi değişiyor. Kolektör için buradan çap da girebiliyorum. Her türlü kolektörü buraya buradan oluşturabilirim. Ve yine burada hazır kolektörler de mevcut. Eğer yine burada kolektör bulamaz isem yine server'a bağlanıp paletimize kolektör çekebiliriz. Gördüğünüz gibi bayağı bir kolektörümüz mevcut. Ve yine burada S parçalarımız, fittingslerimiz, pompalarımız mevcut. Evet, burada yine bir genleşme tankı, yine burada bir pompa var. Burada da pis su, pis su ile ilgili materyaller mevcut. Evet, bu gördüğünüz bir havalık şapkası. Bu da bir filtre ve temizleme kapağı. Yine burada başka fittingsler mevcut. Bunları da ekleyip paletimizden kullanabiliriz. Evet, yine buradan pompalara bakıyorum ve pompalara ufak bir göz atacağım. Wilo'nun buradaki pompalarını geziyorum. Bu şekilde yatay milli Wilo'nun pompasını paletimize ekleyip oradan da projemize atabiliriz. Burada Wilo'nun gördüğünüz gibi Çok fazla pompası mevcut. Evet. Other'ı kapattık ve yine server'e geldik. Onu biraz önceki menüden açmıştım. Yine gaz bağlantılarına geldik. Burada bağlantı kutusu var. Yine buradan internet üzerinden neler indirebilirim? Medikal gaz konusunda onlara bakıyorum. Bunları yine filtreleyebilirim. Burada da yine onun bağlantı fittingslerini görüyorsunuz. Bunlar istasyonlar. Evet, terminal. Evet. Şimdi radyatörlere geldik. Burada radyatörler, banyopan, fan coil ve yine Other'dan bakalım burada ne varmış? Chiller varmış, kondens varmış. Yine gaza geliyoruz. Yine aynı menüye geldik. Buradan su tesisatı için bataryalar ve bunun altında da pis su bağlantılı. İkisini de aynı anda işaretlediğimiz zaman hem lavabo hem de bataryası ile birlikte gelmekte. Şimdi burada bir tane çamaşır makinesi gözüküyor. Bu çamaşır makinesini üstteki ve alttaki işaretli olduğu zaman ikisini aynı anda alabilecek şekilde projenin içerisine düşürüyoruz. Ve buradan da yine alttaki ikona geldik. Burada da rögarlar mevcut. Yine server'a bağlandık ve palete neler alabiliriz bakıyoruz. Burada yine hazır rögarlar var. Gördüğünüz gibi bunlar plastik hazır rögarlar. Yine bunlar başka marka, başka çapında Rögarlar. Evet, yine burada separatörler var. Ve yine rögarlar. Evet, buradan çıktık ve pompalara geldik. Pompa şu an palette hiç yok. Tekrar bağlanıyorum. Ve burada birkaç tane pompayı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yine burada dikey milli bir pompa mevcut. Yatay milli. Bu da biraz önce gösterdiğim Vilo'nun pompası. Bunu yine paletimize ekleyip buradan devam edebiliriz. Bu yine güncelleme ile ilgili. Ve springler. Springlerimize geldik. Buradaki mevcut springler yine sağ tuş ekleyebiliriz. Server'a bağlanabiliriz. Springlerin içerisinde burada spring borusu ve connections, yani springleri bağlamak için, bunun için springler videosunu izlerseniz biraz daha aydınlatıcı olabilir. Buradaki bağlantıları gösteriyor ve springler için, yani hidrolik hesap yapabilmek için sprinkler tesisatında buradaki alanı bu ikonda kullanıyoruz ve Connection Properties. Connection Properties'den proje ile ilgili her şeyi değiştirebiliriz. Mesela buradaki springleri komple tek bir harekette bütün bağlantılarını, bütün çaplarını değiştirebileceğimiz bir ikon. Section yine e, videoların içerisinde göreceksiniz. Section'la kesit alabilirsiniz ve Find. Find'de ise mesela burada bir springler var. Eğer bu springleri tıkladığımda hemen karşısında başka bir springle find yapıp otomatikmen değiştirebilirim. Burada Connect Node var. Yani bir alt kattan bir üst kata çıkarken bu ikonu kullanıyoruz ve bu ikon sayesinde alt kattan üst kata geçiriyor, geçirme, geçiriyoruz. Burada yine Danfoss'un bir e, ikonu var. E, buradaki ikon ise duvar geçişleri. Yani e, duvarın gördüğünüz gibi hemen şurada kaç tane duvar delinmiş ve çaplarını bulmamıza yardım sağlayan bir ikonumuz. Bunu kapattık ve şöyle bir e, ikon var. Bu ise buradan kesit almayı gösteriyor. Yani canlı kesit almayı ve alttakine bastığımızda ise tekrar oradan e, çıkıyoruz. Yine bu katlarla ilgili katların toplamını çıkartan bir ikon. E, bu da objeleri izole eden bir ikon. Çakışma ikonumuz ve blok yapma, yani MagiCAD bloğu yapma ikonumuz. Buradaki ise yine sembollerin görüntüsünü değiştirmemize yarayan bir ikon. Buradaki ikon ise materyal bilgilerini veriyor. Mesela bu Spring'in bilgilerini burada görebilirim. Ama bunu normalde üstüne tıkladığım zaman da görebilirim. İki tane var. Bir elektrik, bir de sprinkler için. Ve geldik buraya Join Part. Burada bir herhangi bir sprinkler hattına veya kanala yırtık atabilirim. Veya kanalı bir kenara yatırabilirim. Bağlantısını değiştirebilirim. Bu şekilde bir ikonumuz var ve Move ikonu. Bunu anlatmaya hiç gerek duymuyorum. Ve Crossing, yani çarpışmadan sonra boruları veya kanalları aşağı yukarı alabileceğimiz bir özellik ve Branch Copy. En çok kullandığımız ikonlardan bir tanesi. Branch Copy ile bütün kolları çoğaltıp e, projemizi genişlettirebiliriz. Burada text var ve otomatik text var.
Ve oklarımız, havalandırma kanalına koyduğumuz oklarımız ve sonrasında bulut. Normal AutoCAD bulutu gibi olmasa da iş yapabilen bir bulutumuz ve Construction Boundary. Burada da yine normal AutoCAD'de kullandığımız şekilde bir boundary komutu mevcut ve burada hesaplamalar. Evet, hesaplama menümüz, balans menümüz ve hesapladıktan sonra görmek için kullanacağımız menü ve ses menüleri, sprinkler için hidrolik hesap ve sprinkler hesaplama. Ee, bunun yanında da materyal, ee, en çok kullandığımız ikonlardan bir tanesi. Seçtiğimiz sistemi, işaretlediğimiz sistemi sonrasında şu şekilde bütün malzeme listesini görmemize yarayan ve aynı zamanda da editte de kopyalayıp Excel içerisine atmamıza yarayan materyal ikonu. Bundan sonra ne var peki? Bundan sonra burada gözükmeyen bir komut var. O komutta Magi Explode. Magi Explode. Magi Explode ikonu açıldıktan sonra hemen şöyle bir tehlike e, sinyali vermekte ve uyarmakta. Bunu tıkladığımız zaman buradaki çizimi patlatırsam bir daha çizimi geri alamayacağımı konusunda beni uyarıyor. Yani Magi Explode'u kullanmadan önce kesinlikle MagiCAD dosyanızın Q P D, L I N ve E P J dosyaları ile birlikte D W G dosyasını yedekleyin. Aksi halde Magi Explode komutunu kullanırsanız geriye dönüşü kesinlikle olmaz. Son olarak da burada pluginimiz var. Plugin'de burada mesela biz bir ekleme yapmışız ve yerden ısıtma eklemesi. Bu buradaki ikonları kullandığım zaman bir yerden ısıtma tesisatı çizebiliyorum.